Oo. Ne oldu, yolda kamyon mu çarptı?
Keşke.
Ne oluyor oğlum söyle.
Şirkette birkaç mesele ya, önemli değil.
Borçlar yüzünden mi? Ben de bir geleyim aslında şirkete yarın.
Gerek yok. Biz öyle hallediyoruz bir şekilde, merak etme. Sende durumlar nasıl?
Ya bizde biraz durumlar karışık.
Neden? Feraye nasıl?
Feraye iyi de. Aleyna.
Ne oldu? Ne Aleyna? Anne?
Sizinle bir şey konuşmam gerek çocuklar.
Ne konuşacağız anne?
Ben gençken büyük bir hata yaptım. Ateş'in babası başka biri.
Anlamadım şimdi. Babamdan önce başka biriyle mi evliydin yani?
Hayır değildim.
Babamın bundan haberi var mıydı?
O zaman kimse bilmiyordu benden başka. Babanızla evlendiğimde Ateş karnımdaydı.
Babamı kandırdın yani.
Hayır, hayır öyle değil. O zamanlar çok küçüktüm. Çok korkmuştum.
Babamı hiç sevmedi mi?
Sevdim. Sevmez olur muyum? Sevdim tabii.
Ama ona hiç aşık olmadın. O yüzden abim bizden daha çok sevdin. Çünkü hala ona aşıktın.
Yo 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 öyle değil. Öyle değil oğlum.
Kimdi o adam?
Öyle değil oğlum.
Kim? Anne.
Yaman.
Anne.
Yaman anneciğim.
Dokunma.
Yaman.
Hayır dokunma.
Boncuğum.
Hayır, hayır, hayır.
Çok seviyorum sizi ben.
Hayır, hayır, dokunma, dokunma ya.
Çok seviyorum.
Ateş abim bundan haberi var mı?
O da yeni öğrendi. Ateş'in durumu hiç iyi değil şu anda.
Şimdi miras ikiye mi bölünüyor?
Hı. Gir lan içeri.
Lan o...
Hoş geldiniz.
Abi. Biliyorsun değil mi, bu olanlar hiçbir şey değiştirmeyecek. Sen yine bizim abimizsin.
Gel buraya. Biliyorum.
Beni dışladınız ama böyle olmaz.
Hoş geldiniz.
Ya bura niye karanlık ya? Açsanız ışığı. Allah Allah.
Lan o adam ortam yapmış işte oğlum, ne bozuyorsun?
Böyle daha iyi oldu.
Ver. Ver. Şuraya at abi, ben şey.
Ben şunları bir çıkarayım.
Heh.
Bak süzme yoğurdumuz var.
Ne oldu bu? He.
İki tane yaprak sarmamız var. Barbunya plaki aldım, buna dokunmuyorsun.
Tamam hadi hazırla bakalım.
Ben niye hazırlıyorum?
Küçük kardeş olmanın
Oho, gene bana kilitlediniz işleri ya. Hep ben yapıyorum her şeyi ya.